Euro dolar paritesinde öyle bir grafik var ki benim diyen manipülatif hisse senedine taş çıkartır yani. Yani zannediyorum 1, 2, 3, 4 günde muazzam bir yukarı hareket ve sonra neredeyse başladığı yere geri dönüş. Demin yayının başında anlatmaya çalıştığım gibi tabii bu şey de durduk yere ortaya çıkmadı. Nasıl ortaya çıktı? İşte SVB'nin batışı, orada dolardan bir kaçış, bir anda 1.0750'lere kadar giden şey pazartesi günü. Euro dolar paritesi.
Hı hı.
Sonrasında normalleşme, yani normalleşme derken işte daha kötüye gitmesinin bir şekilde engelleneceği beklentileri. Sonrasında bir dakika ya, sizde çürük elma var da bizde yok mu? Bizde de Credit Suisse var aslanlar gibi. Dur bakalım tahterevalli'nin öbür tarafına, terazinin öbür kefesine biz de bunu koyalım denince bir dakika ya diye tekrar kuvvetlenen bir şey. Euro dolar paritesi. Senin de söylediğin gibi diğer taraftan benzer bir grafik şeyde de var. Ne derler ona?
Hı hı.
Euro, pardon, dolar endeksinde var.
Dolar, dolar endeksi.
Şu anda şeyin altında, 105'in altında. Şimdi iki tane hikaye var. Burada tabii Türkiye'de döviz denince aslında genelde hep dolar tarafını konuşuyoruz. Ve dolar tarafında çok ciddi bir stabilizasyon var. Şimdi stabilizasyondan kastınız şu, kur yavaş yavaş yukarı gidiyor. Yani artık 19'un eşiğinde. Hatta galiba gün içinde böyle bir kaçı verdi herhalde. Kontrol altında tutmak isteyen arkadaşlar bir kahve molası falan verdilerse o arada bir atak oldu anladığım kadarıyla. Ama Euro tarafında, Euro TL tarafında çok şey var. Ne derler? Volatilite var. Yani bugün ben bir ara 20.30'ları gördüm. Hatta ona tekrar bakmaya çalışıyorum önüme gelirse diye. 20.42 görülmüş ve şu anda 20.04. Neredeyse %2'lik bir marj. Ama bu tabii şeyden kaynaklanıyor. Ağırlıklı kısmı euro dolar paritesinden. Yani ben şöyle söyleyeyim. <coughs> Özür dilerim. Euro dolar TL tarafındaki sakinliğin kontrol altında tutmanın devam edeceğini, yavaş yavaş da olsa yukarı doğru bir hareketin söz konusu olabileceğini, ama esas hareketin Euro TL tarafında olabileceğini düşünüyorum. Yani bakıldığında demin de söylemeye çalıştım. Muazzam bir marj. Gün içinde %2. VİOP tarafında, FX tarafında işlem yapıyorsanız çok ciddi kar ya da çok ciddi zarar edebilirsiniz. Onun için bir miktar daha şey yapmamız lazım. Euro TL tarafında dikkatli olmakta fayda var. Kurun bir miktar daha yukarı gitmesi mümkün ama geçen hafta da anlattım. Şöyle söyleyeyim. Mümkün olduğu kadar TL taraftaki getirinin, yani bir alternatif çıktı artık ortaya arkadaşlar. Bakın paranızın büyüklüğüne göre ya da çalıştığınız bankaya göre, ama çok genelleyerek söyleyeyim. Yani 26 ile 30, 26, 31, 32 arasında değişen şeyler var. Mevduat faizleri var. Bu yaklaşık %2,5 getiri demek aylık. %2,5 getiri demek euro üzerinden konuşuyorsanız aslında 50 kuruş demek. Ya da dolar üzerinden de konuşsanız yaklaşık 50 kuruş demek. Yani siz bugün 20 liradan alacaksınız. Bir ay sonra o kur 20-50 olmazsa orada pozisyon almanızın aslında bir şeyi yok. Mantığı yok. Ama şunu da unutmayın ki kur riski başka bir şey. Yani yaptığınız işle ilgili bir başka para birimiyle alıyor, bir başka para birimiyle satıyorsanız onun adı kur riski. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Bakıldığında sayısal olarak kurdaki hareket seçime kadar kontrollü biçimde yukarı doğru devam edebilir. Ama şunu göz ardı etmemek lazım. Oradaki yükseliş, özellikle dolar TL tarafındaki yükselişteki sağlayacağınız getiri TL taraftaki getiriden yüksek olacağını gerçekten düşünmüyorum. Ve tabii bu arada yine bir politika gereği vatandaşın döviz talebini kırmak ya da önüne geçmek adına bankaların biraz da yukarıdan gelen şeyle, ne derler ona, yönlendirmelerle alış satış makaslarını çok ciddi açmaları, işte zaten biliyorsunuz orada uygulanan vergi var. Dolayısıyla çok şey değil, cazip gibi gözükmüyor. Onun yerine kendini, yani şöyle söyleyeyim bu arada, portföyde hiç döviz ya da döviz cinsi getiri şey yapacak mutlaka bir enstrümanınız olsun. Bu altın da olabilir. Mesela şu son işte iki bankayla
Altın yorumu da sormuşlar zaten sana.
ilgili gelişmenin bir anda altını tekrar ne kadar güvenli limana çevirdiğini, bir anda ons tarafının hızlıca nasıl yukarı gittiğini gördük. Oradaki risk devam ettiği sürece o altına olan ilgi bence devam eder ya da kıymetli metaller olan ilgi devam eder.
Hı hı.
Ama yani ben şöyle anlatmaya çalışayım. Mutlaka portföyünüzde hisse senedi bulundurun. Aydın hazır mısın? Yeni video geliyor. Hafta sonuna yararlanırsın. Mutlaka hesabını portföyünüzde hisse senedi bulundurun.
Bak KJ açmak için şey yaptı. Görüyor musun?
Tabii tabii. Tabii. Alan hazırladı. Şimdi bu oranın ne olması gerektiğini siz karar vereceksiniz. Kişisel fikrimi söyleyeyim. Mert Yılmaz olarak 50'nin üstüne çıkmaz. Çıkmam.
5000 endekse yaklaştıkça ağırlığı arttırırım. 5350, 5500, 5700 oralara gittikçe azaltırım. Ama bu marj bugünkü şeyle söyleyeyim bu arada. Alp aldım ismini, sonra konuşacağım. Cevap vereceğim sana. Teşekkür ederim bu arada. Şimdi bu marj, bu oran bence 25 ile 50 arasında gidip gelmeli.